Siyah havuç ve şalgam bitkisinin mayalanması ile elde edilen şalgam suyu, memleketimizin her yerinde severek içilse de özellikle Adana yöresiyle anılan bir içecektir. Şalgam keskin aromalı, damakta sert bir tat bırakan ama oldukça lezzetli bir içecektir. Peki şalgam suyunun faydaları nelerdir? Gelin şimdi bu konuyu daha yakından inceleyelim. Önemli bir antioksidan kaynağı olan şalgam suyunun en önemli özelliği hücre yenileyici etkisinin olmasıdır. Şalgam suyu vitamin ve mineral bakımından oldukça zengindir. Bu sebepten dolayı bağışıklık sistemini güçlendirmek ve hastalıklardan korunmak için çok sağlıklı bir içecek alternatifidir. Şalgam suyu sindirimi kolaylaştırır, idrar söktürücü özelliği vardır, bağırsakları çalıştırır ve metabolizmayı da hızlandırır. Bu özellikleri sayesinde de fazla kiloların atılmasına yardımcı olur. Şalgamın mayalanması esnasında içerisine konulan doğal bulgur mayası şalgamın içerisindeki şekeri parçaladığı için şalgam suyunun içerisinde bulunan şeker de sıfırlanıyor. Şekeri dengeliyor ve kan şekerinin de ani yükselmesini engelliyor. Bu yüzden şeker hastalarının da rahatlıkla tüketebileceği doğal bir içecek olan şalgam suyu kalori bakımından da son derece düşük bir içecek olma özelliğini taşıyor. Hücrelerimizi yenileyen vitamin ve mineraller akciğerlerimiz için oldukça faydalıdır. Bu yüzden vitamin zengini olan şalgam suyu da akciğerleri temizler. Boğazdaki iltihabı çözer ve gripin en büyük düşmanıdır. Diş ve kemik sağlığımızı korur. Cilt sağlığımız için faydalıdır. Düzenli tüketildiğinde sivilce ve akne oluşumunu önemli oranda azaltır. Göz sağlığı ve göz tansiyonu için de faydalıdır. Güçlü bir afrodizyak olan şalgam suyu anne sütünün artmasını da sağlar. Ayrıca şalgam suyu sinirleri yatıştırdığı için sakinleşmeye de yardım eder. Faydaları saymakla bitmeyen şalgam suyunu dilerseniz evde kendiniz tamamen doğal bir şekilde de yapabilirsiniz. Bunun için bize gerekli olan malzemeler şöyle. 1 kilo siyah havuç, 1 adet pancar turbu, 1 su bardağı bulgur, 1,5 tatlı kaşığı limon tuzu, 2 yemek kaşığı kaya tuzu, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 5 litrelik bir cam kavanoz ile ince bir tülbent.
Kavanozun yarısını ılık suyla doldurduktan sonra tuzu, şekeri ve limon tuzunu koyup karıştırıp eritiyoruz. Sonrasında havuç ve pancarı soyup yıkadıktan sonra parçalar halinde kesip kavanoza yerleştiriyoruz. Bulguru temiz bir tülbente bağladıktan sonra en üste yerleştirip kavanozun ağzına kadar su ilave edip kapağını kapatıyoruz. 2 günde bir kapağı açıp hava almasını sağlıyoruz. 15 gün bu şekilde karanlık bir yerde beklettikten sonra şalgam suyumuz hazır oluyor. Hazır olan şalgam suyunu süzdürüp cam şişelere koyup buzdolabına alıyoruz ve sonra da afiyetle tüketiyoruz. Her şeyde olduğu gibi şalgam suyu da fazla tüketildiğinde yarardan çok zarar getirebilir. İçeriğinde fazla tuz bulunması nedeniyle özellikle tansiyon hastalarının, hamilelerin ve de kronik rahatsızlığı olan kişilerin dikkatli tüketmesi gerekmektedir. Evet, bugünlük de bu kadar. Şimdilik başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.